Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta seviye atladıkça oyun daha da gerçekçi olacak canlar. Video başlamadan bu videoyu sizden şöyle güzelinden bir beş bin like üstü bekliyorum. Ayrıca kanaldaki videoları izleyip abone olmayan büyük bir kesim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın ki videolardan ilk size haberdar olun. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi bu işlem ne zaman gerçekleşecek, nasıl gerçekleşecek pek bir fikrim yok. Şimdi şöyle odunlarımızı bir toplayalım. Şöyle güzelinden, tertemizinden. Seviye atlamamız gerekiyor. Seviyeyi en basit neyle atlayabiliriz? Bir bakalım. Evet, mantıklı geldi. <laughs> Dur bakalım. üç dört seviyede bir atlıyoruz bu arada. O yönden bir haberiniz ola, sonra abi level atladı niye gelmedi demeyin. Bekleyeceğiz. Şimdi benim buradan biraz yemek toplamam gerekiyor ve belki bir golem öldürebilirim. Nasıl yakışıklı? Gel, bayağıdır ben seni öldürmüyorum ya. Gel, canım çekti, seni bir öldüren ben. Gel gel gel. Şöyle kafana bir şey... Hayır. Oo tamam. Paslanmışız biraz. Vallahi az önce az da ölüyordum ya. Oo beş tane. Tertemiz tertemiz, hiç şikayetçi değil. Biraz yemek yapayım, ondan sonra level kasmaya başlayayım. Çünkü yemeğim yok. Sonra gebereceğim açlıktan. Çekil lan tarlacı. Şunları toplayayım ben senden. Lan başka zaman saman balyası dolu olur köyler. Şimdi saman balyası olmaz. Ayar oluyorum ben böyle olaya ya. Lan niye topluyorsun benim buğdaylarımı? Onlar benim ya. Al yiyeceğim ben onları da. Lan na oğlum manyak mısınız? Niye herkes benim peşimden geliyor? Heh gel. Gel gel gel. Kafana kodum gel. Sizden ben seviye kasmaz diye şimdi. Hop şöyle tertemiz. Aa, madenden de rahat kasabilirim aslında. Biraz maden ısıtırsam güzel oluyor. Bu arada ben demir kazma yapabilecek potansiyel varken ben niye yapmıyorum? Sorgulamayın ve şurada saman balyası varmış. <laughs> Klasik Yunus işte, ne yapalım. İki gözü var ama ikisini de pek kullanmayı beceremiyor. Şuradan bir çalışma masası yapıp ben hemen... Oha, o nasıl oldu ya? Bir tane kazma, bir tane de çapa yapacağım. Evet farkındayım. Şu kadarcık saman balyası için çapa yaptım. Hiç sorgulamayın lütfen. Gel lan ayaküstü öldüreyim seni ben. Biraz taş toplarsam iyi olabilir. Şimdi gel bakalım. Şunları atıp şunları envanterimize alalım. Artık level kasalım ya, değil mi? Gel gel. Sizden çok güzel beleş X P kasılır. Hatta domuz falan da öldürürüm, daha fazla kasarım. O da var. Bunları da çevirmedim, sorgulamayın. Kafana vuracağım gel. Aa atlamadım. Niye böyle oldu şimdi? Gel bakayım. Benim acil seviye kasmam lazım. Gel gel gel. Aha. Çok güzel. Shader geldi oyuna. Gel bakayım, sizleri de katledeyim ben. İki levelde bir sanırım. İki levelde bir ise işime gelir. Cidden işime gelir bu arada. Ama benim maden de yapmam lazım. Ben onu fark ettim. Dur ya, illa maden yapmam gerekiyor ki. Ben odun yapayım bunları. Bunları ısıtayım. Bunlardan elde ederiz. Gel bakalım, gel gel gel. Yok ya, ben madene ineceğim. Ben kafaya koydum. Ben madene ineceğim. Hatta birkaç tane meşale alıp yatakta alırsam hiç olmazsa geceleri sıkıntı yaşamayayım. Ulan var ya. İnsan lafın üstüne gelir, gel. Tam da seviye kasacak bir tane enayi patladı ya, neyse. Yalnız bu maden ne kadar karanlık, bu beni korkutuyor bak şu anda. Ve cidden korkutuyor. Kaç tane geleceksiniz siz? Bir dakika dur. Sıra sıra hepinize yetecek kadar Yunus var. Sıra sıra gelin. Önce sen. Yürü git, sonra sen. Abi kaç tane gelecek? Hayır. Allah gitti ya. Güzelim kaynaklarım gitti. Işıklandıralım şuraları. Vallahi güzel kaynaklarım gitti, ona üzüldüm ben. Sıkıntı yok, demir kasarız. Full demir kasarız.
Burada başka kömür mömür varsa kömür bulsam daha güzel olur aslında. Oo, bayağı demir varmış burada. Ne kadar bereketli bir yere denk gelmişim ben ya. Aha kömür de buldum. Süper. Gel bakalım, gel gel gel. Atlıyoruz, seviye atlıyoruz. üç, iki, bir. Hadi. Anam sonuca bak. Oğlum biraz fazla mı hızlı gerçekçilik arttı? Bu ne? O neydi? Yok oldu kırınca. Oha taşlara bak. Oğlum yavaş yavaş artar diyordum. Bu kadar hızlı artacağını tahmin etmedim ben. Hayda. Dur bakalım. Biraz daha kasmaya çalışalım. Bu seviye böyleyse bir dahaki seviyeyi ben düşünemiyorum şu anda. Bayağı bir sıkıntı olacak. Oo, burada Allah'tan bayağı kömürüm var ha. Hiç şikayetçi değilim. Gel bakalım, gel gel gel. Tamam, düşündüğümden hızlı altı level oldum bu arada. Ver bakayım bana şimdi. üç, iki, bir. Hop. Niye değişmedi? altı levelde yükselmeyecek mi? Anlarız birazdan. Dur anlarız birazdan. Ben bunu şöyle... Aha demir. Demir değil mi bu? Demir demir tamam. sekiz level yaparsam olur bu. yüzde doksan sekiz level ya da yedi level. Kömür de kalmadı. Ben büyük ihtimalle bunları ısıttıktan sonra elde edeceğim onu. Hadi bakalım. Aslında gece bir yaratık avına çıkabilirim de yaratık avı çok hızlı atlatır oyunu ya. Ben böyle biraz yavaş yavaş tadında atlasın istiyorum. Aa kömür. yedi. Hadi. Güm. Aa sekizde. sekizde sekizde. sekizde olacak belli. Hop tamam. Bunları ısıttıktan sonra ben sekiz level olurum bu arada. Ben bu arada taş ısıtmadım. Şey taş almadım, biraz taş alayım. Ha, otuz bir tane var, tamam yeter o ya, adam olana fazla. Oo atmosfere bak birader. Dur ben koyundan kasayım sekiz level olayım bari. Olmadı be. O ne lan? Ha benim koyduğum şey. Karıştırdım bir an. Ana köylere bak. Çok güzel olmuşsunuz lan siz. İpinizi yerim. Aslında yemem, öldürürüm. Genelde size X P çıksa vallahi öldüreceğim de X P çıkmıyor sizden. O odun hangisi bunların ya? Ha şuydu odun, doğru, karıştırdığım şeye bak. Çalışma masasına gel ya. Oha fırına bak. Isıt. Ben de olsa da bari bir yatak batak bir şey bulayım da gece sıkıntı çekmeyelim, direkt uyuruz ya. Yavaş yavaş. Birden level atlayınca keyfi kalmıyor be. Tamam bura benim kalacağım yer belli. Zaten çıkıyordur belki X P ya, dur bir deneyeceğim ben izninizle. Bir gelir misin? Açar mısınız kapıyı? Çıkmıyormuş. <laughs> Allah birazdan da gece olacak ha. Hadi. Lan o benim yatağım. Yürükten. Ben yatacağım orada. Hazır yapmışım bir demir baltayı da görüp. Ono baltaya bak. Oğlum çıkar mısın? Bir daha yatarsan net kafana vururum baltayı bak. Dedim. Dedim benden günah gitti. Ben demedim mi lan? Ya buraya. O benim yatağım. Uyuyalım. Oluyor sekiz level. Keşke yaratık avlasaydım. Aldım. Son bir tane. Son bir tane. Hop. Abi şaka. Bu ne? Bu ne? Allah'ını seviyorsan bu ne? Hop. Seviye atladık ama. Oo, oyun baştan renderlandı. Ben bir fark göremiyorum. Yok abi ya. Gece yaratık avlayacaksın. Başka mantıklı bir yolu yok yani. Giy şunları. Buradan gidiyoruz. Oha. Aa, bu güzel işte. <laughs> Bir dakika. Şşt, yakışıklı. Ne haber? Kafana vursam iki saniye şöyle. Değil gel kaçma gözün. Oo oğlum şuna bak. Dur o zaman madenlerde de bu iş yapıyordur. Şöyle bir ışıklandıralım buraları. Buradan kırmam. Buradan yaparsam oyunum çöker büyük ihtimalle. Bu fizik modunu biliyorum ben çünkü. Abi çok güzel ama ya. Çekilir misiniz? Göremiyorum. Dur şuradan kırarsam hepsi kırılır.
Abi çok iyi. Ama ben şu an şu saatten sonra abi çok efsane şey oluyor oyun. Vallahi tertemiz kafalar, pırıl pırıl. Oh tamam, yukarısını da kırdık. Şunu da kıralım. Abi üstüme yıkılıyor, çok iyi değil mi ama ya? Hepsini kır, hepsini kır, hepsini kır. X P sanki gelmiyor gibi hissediyorum ama hani pek X P gelmedi gibi hissettim ben. Bunları kırınca daha rahat anlarız, dur. Geliyor ya, geliyor. O zaman var ya biz sağlamından bir hayvan avı yapıp hemen on level olalım. Kafana... Aa tavuk çok güzel gözüküyormuş. <laughs> Çok eğlenceli. Abi ineğe bak. Oha çok güzel. Tadından yenmez valla. Oo lav da buldum, kömür de buldum, dur. on level oluyorum arkadaş ben burada. Fix. Yaz kenara on levelim. Tamam dokuzun ucundayım. Kömür lazım. Şaka mısın sen, bitti mi? Puh, şansıma tüküreyim ben. Aa tavşan. Sen beni on, on level yapacak olan mübarek hayvansın. Gel buraya. Kaçmazsan eğlenceli olur ama bak. Kafana vuracağım ama. Yeter lan. Aa garibim ya. Aa balıkta. Oo glow squid. Gel gel. Abi. Bu fazla gerçekçi be. Abi bunun... Oha. Traktöre bak. Ben savaş lordu Yunus. Oğlum çimenlere bak. Köylülere bir dakika, kaç x bu? Köylü beyefendi. Oğlum oyunumu kasıyor lan. Oha otuz F P S'e düştü. Ben buradaki duvarı... Oğlum. Aa, kömür de varmış burada. Ben nasıl kaçırmışım bunları? Kırsam çok mu çöker oyun? Oo, oo. Bayağı sağlam kasıyor be. Bir şey diyeyim mi? Harbi sağlam kasıyor ama. Abi şu blokun detayına bak. Kafayı yiyeceğim. Ben hiç denemedim. İçinde kalmasın. Şu evi kırsam ne kadar gelir? Evet. Ya- yarısı da geliyormuş. O da var. Abi sen şak. Of. Aşırı güzel değil mi? Gel de bunun oyun, oyunum çok kasıyor. Tamam. Tamam. Oyun kasıyorsa bizim yapacağımız şey belli. Canlar, biz bu videoyu burada bitiriyoruz. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.